Minik Mıknatıs. Bir zamanlar kulübede yaşayan mıknatıs ailesi varmış. Anne ve babası minik mıknatıslarını çok severmiş. Mıknatıslar karşı karşıya gelince birbirlerini çeker ve koşarak yapışırlar. Minik mıknatıs anne babasına yapışmayı çok severmiş. Mıknatıslar demirleri de çeker. Baba mıknatıs ormanda demir yutan hayvanlara yardımcı olur, onların içindeki demirleri hüp diye çeker, onları iyileştirirmiş. Bu ormanda içinde kurbağalar yaşayan bir de bataklık varmış. Bir gün orman kralı demiş ki, tüm büyük mıknatıslar bataklığa gelsin. Kırmızı bir kamyon bataklığımıza bir sürü küçücük demir dökmüş. Kurbağalar demir yutmuş, onlara yardımcı olmalıyız. Büyük mıknatıslar bataklığa koşmuşlar. Sabahtan akşama kadar bataklıkta çalışmışlar. O kadar çok demir yutan kurbağa varmış ki çok çalışmaları gerekiyormuş. Bazı mıknatıslar bataklığın yanındaki kulübede yaşamaya başlamış. Bataklıklar pis kokar ve kirlidir. Eve dönen mıknatıslar ise yavrularını görünce hemen arkasını dönmüşler. Mıknatıslar sırtını dönünce birbirini iterler. Baba mıknatıs da minik yavrusunu görünce hemen arkasını dönmüş. Yavrusunun kirlenmesini istemiyormuş. Minik mıknatıs ne kadar denese de babasına yapışamamış. Beni sevmiyor ve istemiyor diye düşünmüş. Annesi, hayır seni çok seviyor. Bataklıktaki iş bitene kadar sana arkasını dönecek. Sadece pislenmeni ve kokmanı istemiyor demiş. Minik mıknatıs bunu duyunca rahatlamış. Neden babasının onu ittiğini anlamış. Baba mıknatıs bir sürü gün bataklıkta çalışmış. Kurbağaların karnındaki minik demirleri çıkarmış. Bazen bataklığın yanındaki kulübede kalmış. Eve geldiği zamanlarda minik mıknatısını korumak için ona arkasını dönmüş. Minik mıknatıs artık olan biteni bildiği için babasıyla uzaktan oynamayı öğrenmiş. Uzaktan oynadıkça babasının onu sevdiğini anlamış. Bir gün kurbağaların karnındaki tüm demirleri çıkarmışlar. Mıknatıslar göle gitmiş. Filler hortumları ve özel sularla onları iyice yıkamışlar. Şimdi hiç koku kalmadı, herkes eve gidebilir demişler. Baba mıknatıs koşarak eve gelmiş. Minik mıknatısı görünce ona önünü dönmüş ve eski zamanlardaki gibi sıkıca sarılıp yapışmışlar.